Güç Birliği Partisi Genel Başkanı ile beraberiz. Turgutlu Kongresi inşallah olacak. Bununla ilgili görüşlerine başvuruyoruz.
Teşekkür ediyoruz öncelikle geldiğiniz için. Ee, Manisa bizim için Güç Birliği Partisi için çok önemli. Turgutlu ilçemiz de çok önemli. Çünkü Türkiye'de yüz otuz iki günlük bir partiyiz Güç Birliği Partisi olarak. Şu an Türkiye'de altmış yedi ilimizde ve ilçelerinde teşkilatlanmamızı tamamlamış bulunmaktayız. Ne yazık ki ulusal ve küresel yaşadığımız Covid on dokuz süreci malumunuz olduğunuz üzere altmış yedi günümüz böyle geçti. Ama e, halkımızın yüreklerine dokunabildiğimiz için altmış yedi il ve ilçelerinde teşkilatlanmamızı tamamladık. E, Manisa bizim ilk resmiyetini verdiğimiz ilimiz. Güç Birliği Partisi olarak ilk resmiyetini verdiğimiz ilimiz.
Hayırlı olsun.
İlk resmiyetini verdiğimiz ilçemiz ise e, Menderes Başkanım. O yüzden Turgutlu bizim için ciddi anlamda önemli. Bugün de başkanlarımızın yanında olmak istedik. Turgutlu'muzun yanında olmak istedik. Bu arada şunu da belirtmek isterim. E, Turgutlu Spor'un üçüncü lige çıkışını kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Üçüncülüğe çıkmadı. İkinciliğe çıkma çalışıyoruz.
Başarılar olarak yanlış o zaman bir şey geldi. Üçüncülük olarak ama spor her zaman bütünleyici, barışçıl olursa ne mutlu bize diyoruz. Güç Birliği olarak şunu rahatlıkla diyorum. Biz oy çalışması yapmadık, yapmayacağız. Çünkü biz Güç Birliği Partisi ve Güç Birliği Hareketi platformunda bulunan yüz elli iki dernek, sivil toplum kuruluşu, konfederasyonlarımız, federasyonlarımız, iki sendikamız, dört kooperatifimiz, ticari işletmemizle beraber yılın üç yüz altmış altı günü halkımızın sosyal, ekonomik, kültürel anlamda yanında olacağız. Eğer ki halkımızın boğazından geçen lokmada alın terimiz varsa, katkımız varsa teveccüh halkımızındır. Haricinde şunu rahatlıkla buradan taahhüt edebiliyorum. Güç Birliği Partisi o için çalışmayacak. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini şekillendirmek için doğan tek kırmızı çizgisi vatanperverlik olan bir parti. Diyeceksiniz ki vatanperverliği nereden ölçüyorsunuz? Bir cihaz mı var? Yok. Vatanperverliğin ölçmemizin tek bir şeyi var. Doğru, dürüst, erdemli, adaletli ve herkese eşit adaletli, toplumsal, kişi, kurum görevini layıkıyla yerine gidiyor, getiriyorsa işte bu adam vatanperverdir. Çizgimiz sadece budur. Ne olursa olsun kitle partisiyiz. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmıyoruz. Bunu bütün partiler, bütün insanlar söylüyor. Ama diyorum ya biz de söylüyoruz, inanmayın diyorum bize. Ama yaşam tarzımızda bunu uygulayabiliyorsak o zaman buyurun gelin Türkiye'mizin geleceğini hep beraber şekillendirelim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.